Ne özlemişsin ya? Ben de Tolga'ma mesaj atıyorum. Ne özlemişsin benim diyorum. Evet. Sevgili seyirciler, görkemli hatıralar. Evet, bisikletçiler geliyor. Bisikletçiler Türk bayrağıyla birlikte. Alaşehir'in kurtuluşu bugün. Onu da konuşacağız. Çok önemli. İkinci bölümü böyle başlattık. Yeni Türkü'nün harika ezgileriyle başladık ve işte bisiklet.
Afyon'dan çıktılar. Bugün beş Eylül'de Alaşehir'de sizleri görmekten çok mutluyuz. Alaşehir'imize, Ala şehrimize hoş geldiniz.
Evet, Başkan Çetin sonra nasıl vurgu yaptı. Fırsatı iyi de bitirdi ama. Hocası Özgür Özel.
Biz her yıl Ankara Anıtkabir'den çıkıyoruz. Ee, Sakarya Savaş Alanları, Büyük Taarruz Savaş Alanlarını e, günü gününe, saati saatine, ordumuz nereden geçtiyse geçtiği yerlerden geçerek, çadırlarda konaklayarak, e, şehitliklerde anma törenleri düzenleyerek dokuz Eylül'de İzmir'e kadar gidiyoruz. E, Alaşehir'in kurtuluşu, e, biz de onun e, e, vesilesiyle buradayız, e, Alaşehir'deyiz. E, Salihli, Turgutlu e, yolumuza devam edeceğiz. E, ordumuzun geçtiği istikametten.